Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kule savaşı oynuyoruz arkadaşlar. Kule savaşı kaç bilmiyorum. Şöyle biz bir çıkalım. Eğer yer varsa onlara dalalım. Aslında alttan almak da teknolojik bir, herkes biliyor bunu. Alttan almak çok güzel bir taktik. Çünkü neden tak çok güzel bir taktik olduğunu herkes biliyor zaten. Çünkü eğer alttan dalırsanız şuraya koyayım. Uçar mıyım? Uçmadım. <laughs> Zaten o kadar da uzağa uçacağımı düşünmüyorum. Şuraya vuralım. Vur vur vur. Arkadaşlar. Arkadaşlar takıldım öyle. Arkadaşlar. Ha. Daha çıkıyormuş. Yeşil nerede? Zaten. Şöyle bir tane daha atalım.
Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.